Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Termodinamik kursumuzda ikinci ünitenin 10. problemini sizlerle çözeceğiz arkadaşlar. Fan ve akış enerjisiyle alakalı bir soru olacak. Şöyle hatırlamamız gereken, daha doğrusu bilmemiz gereken bazı bilgilerden bahsedeceğim. Araştırabilirsiniz, üzerine gidebilirsiniz, düşünebilirsiniz bu konuları. Flow work dediğimiz bir şey var. Bir de pressure enerji dediğimiz bir şey var arkadaşlar. Aslında bu soruda bunları işlemiş olacağız. Eğer ki herhangi bir akışkan akış esnasındaysa burada bu akışkan iş yapmakta. Flow work dediğimiz akış işini yapmakta veya hayali bir piston varmış gibi hareket etmekte arkadaşlar. Şuradaki pistonlara hayali piston diyebiliriz. Zaten açık sistemlerde, 5. ünitede open sistemlerde bu akış işini işin içerisine her zaman katıyoruz. O yüzden entalpi ile işlem yapıyoruz mesela. Yani karşımıza çıkabilecek bir bilgi flow work. İkinci ünitede aslında çok bilinmesi gereken bir şey olmasa da bu soruda ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Flow work dediğimiz şeye. Bernoulli denklemine bakacak olursak arkadaşlar, şimdi akışkanlar mekaniği konusu üzerine çok fazla değinmeyeceğim. Sadece pressure enerji kısmına bakacağım. Pressure enerji dediğimiz şey, kinetik enerji, potansiyel enerji, bunların hepsi metreküpe bölünmüş arkadaşlar. Yani şurada komple birimlerine bakacak olursak Newton bölü metrekare veya Newton metre bölü metreküp veya Joule bölü metreküp. Yani birim hacimdeki enerji miktarı. Zaten basınç dediğimiz şey de Newton bölü metrekare birimi olduğu için basınç enerjisi dediğimiz şey aynı şekilde birim hacimdeki enerji miktarıdır. Basınca bağlı olan birim hacimdeki enerji miktarıdır. O zaman basınç artışı varsa enerji artışı da olacaktır arkadaşlar. Tabii akış halindeyse, yani bahsettiğimiz akışkan akış halinde ise bunun bir pressure enerji dediğimiz basınç enerjisi olacaktır. İşte bu basınç enerjisi de birim metreküpe düşen enerji miktarıdır arkadaşlar. Şimdi göstermiş olduğum bilgiler ışığında sorumuzu cevaplamaya çalışalım. Bunları indireceğiniz dosyada bulabileceğiniz şekilde sağ tarafa bırakıyorum. Ben işlemleri şu tarafta yapacağım. Merkezi ısıtma sisteminin 60 watt gücündeki fanı havayı kanallar arasında dolaştırmaktadır. Akışın analizi akışı sürdürmek için fanın hava basıncını 50 Pascal arttırması gerektiğini göstermektedir. Fan hem girişte hem de çıkışta çapı 30 santim olan yatay bir akış bölümünde yer almaktadır. Kanaldaki mümkün olan en yüksek ortalama akış hızını belirleyin. Yani bizden hız maksimumu istiyor arkadaşlar. Pardon, şöyle.
V max eşittir kaç? Bize verilen bazı şeyler var. P fan, fanın gücü eşittir work rate of fan diyebiliriz. Yani iş oran, birim zamandaki iş miktarı fan şu ifadeyle birbirine eşittir. 60 wattmış. Tamam mı? Veya 60 jül bölü saniye. Saniyede 60 jüllük iş yapabiliyormuş bu fan. Havayı kanallar arasında dolaştırıyor diyor. 50 Pascal basınç artışı varmış. O zaman P2 eksi P1 eşittir 50 Pascal. Tamam mı? Bu da 50 Newton bölü metrekare birimlerini yazalım. Alan verilmiş bize. Çapı 30 santimmiş. Hemen hesaplayalım. Alan eşittir pi çarpı d kare bölü 4 eşittir pi çarpı 0.3 metre kare, 0.3'ün de karesi bölü 4 eşittir. Alana bakalım ne kadarmış? 0.0707 metrekare. 0.0707 metrekare alan hesaplamış olduk. Tabii yani biz neden pi'yi aldığımızı da söyleyelim. Aslında boru dememiş ve dairesel, çap demiş, tamam pardon. Çap dediyse zaten işin içerisinde dairesel bir yüzey alanı olduğunu söyleyebiliriz. Yani akışımız şöyle bir dairesel bir yüzey alanından cross section diyebileceğimiz alandan geçmekte. Tamam. Şimdi bize verilen bazı bilgileri yazdık. Şimdi enerji denklemini yazalım arkadaşlar. Q eksi work eşittir delta enerji. Enerji, bildiğimiz enerji çeşitlerini, kullanmak istediğimiz enerji çeşitlerini yazalım. Kinetik enerji değişikliği var mı? İşte iç enerji, potansiyel enerji derken bir şey daha ekleyeceğim buraya. O da pressure enerji dediğimiz şey. Bu da PV ile gösterilecek arkadaşlar. Şuraya da flow enerji veya flow enerji veya pressure enerji diyebilirim. Pressure enerji. Tamam mı? Şimdi soruya bakacak olursak arkadaşlar, soruda iş yapan bir fan var değil mi? Soruda iş yapan bir fan var. Fan akışkan üzerinde, yani sistemi ben akışkan olarak ele alırsam akışkan üzerinde iş yapıyor. Akışkan belli bir hızla zaten fana giriyor ve o hızı koruyor. Ortalama hızdan bahsediyoruz değil mi? O zaman kinetik enerjide herhangi bir değişimden bahsetmeyeceğiz. Sadece fan içerisine giren hava bu akışı sürdürebilmesi için bir basınç artışı yaşıyor. Giriş hızıyla çıkış hızı yani birbirine yakın veya aynı, ihmal edilebilecek derecede bir değişiklikten bahsetmiyoruz. Yani sadece bu fan hızını arttırmak değil de basıncını arttırma işi yapıyor burada. O zaman şöyle diyebiliriz arkadaşlar. İç enerjiyle işimiz yok. Sıcaklığını arttırmıyor.
Kinetik enerjisiyle işimiz yok. Hız değişimi yaşanmıyor. Potansiyel enerjiyle işimiz yok. Herhangi bir yükseklik değişimi yok. Ağırlık merkezi yine aynı yerde. Ama flow enerji dediğimiz basınç enerjisinde bir değişiklik var. Basıncı artıyor, hacmi sabit. Daha doğrusu bir akış şeyi olacak. Flow rate, volume flow rate dediğimiz hacimsel akış debisi olacak. Bu debiyi de kullanacağız bu soru içerisinde. Şimdi peki bu sistemde ısı kaybı veya ısı girişi var mı? Isı girişinin olmadığı kesin, söylenmemiş. Isı çıkışı var mı diye soracak olursak, eğer ki bize yalıtılmış, yalıtılmamış veya ısı çıkış oranı ile ilgili, ısı kaybı ile ilgili bir bilgi vermiyorsa bunu ihmal edebiliriz. Demek ki adiabatik bir sistem ya da işte yalıtılmış bir sistem olduğunu varsayıyorum. Yapılan iş eşittir enerji değişimi. Bu da tek formatta bir enerji değişimine yol açıyor. O da pressure enerji dediğimiz basınç enerjisi. O halde yapılacak negatif iş olarak gösteriyorum. Eşittir delta PV diyorum. Denklemim bu arkadaşlar. Delta PV'yi açacak olursam volüm değişmiyor arkadaşlar. Volüm 1, 2 olarak sistemin volümü değişmiyor ama yani hacmi değişmiyor. Sadece basıncı değişiyor. O zaman şöyle diyebilirim. P2 eksi P1 çarpı V değil mi? Ya da şöyle de diyebilirim. P2V eksi P1V. Tamam, bu şekilde açtım. Eksi work dediğim kısma, negatif iş dediğim kısma da işi yazayım artık. Hani işi açalım burada. Eksi work diyorum ama bir parantez açayım. Buraya ne yazacağım? Sistem kendisi mi iş yapıyor yoksa sistem üzerinde mi iş yapılıyor? Eğer ki sistem üzerinde iş yapılıyorsa negatif olarak alacağım. O zaman fanın yapmış olduğu işi negatif olarak alabilirim arkadaşlar. Bu da eksi eksiyi götürecek. Fanın yapmış olduğu iş pozitif olarak bir pressure enerji artışı, yani basınç enerjisini arttıracaktır. Şöyle yazabiliriz o zaman. P2V eksi P1V. Yani işin mantığı bu şekilde ilerleyecek. Biz işi bilmiyoruz ama neyi biliyoruz? Sadece gücünü biliyoruz. 60 wattlık bir güç olduğunu biliyoruz. O zaman şurada görmüş olduğumuz denklemi rate formuna dönüştürelim. Yani birim zamandaki formuna dönüştürelim. Bunun için yapacağımız şey zamana göre türevini almak. İki tarafın da zamana göre türevini alıyorum. Hani türevle biraz aşina değilseniz aslında yaptığım şey sadece şu olacak arkadaşlar. Üzerine bir nokta koyuyorum. Bu zamana göre türev alınmış hali. Sadece gösterim olarak göstereceğim. Sonra nasıl buraya ulaştığımızı da göstereceğim size. P2V burada zamana göre türev, şurası sabit olduğu için zamana göre türevleyebileceğim tek şey hacim. Şu şekilde üzerine nokta koyuyorum. Hacimin zamana göre türevlenmiş hali, yani volumetric flow rate. Hacimsel debi. P1 yine bu şekilde sağ taraftaki kısmın da Zamana göre türevini alıyorum. Böyle bir şey çıkıyor ortaya. Peki buna nasıl ulaşıyorum? Şunu bir sağa çekersem buna nasıl ulaşacağımı zamana göre türev alarak göstereceğim, ispatlayacağım. Ama yani türevle aşina, yani türevle uğraşmak istemiyorsanız, burada ezbere gitmek istiyorsanız formül ezberi, şu formülü ezberleyebilirsiniz. Şimdi ben burada iki tarafın zamana göre türevi nasıl alınır bunu göstereceğim. Önce şuranın zamana göre türevini alalım. Work fan dediğimiz fanın yapacağı işin zamana göre türevi direkt bize gücü verecek. P fan. Ki bunu biliyorum 60 watt. Peki şuranın zamana göre türevi nasıl alınır? Ayrı ayrı alacağız. Çarpımın türevi. Şimdi D P2V bölü dt eksi D P1V bölü dt. Tamam mı? Burada her ikisinin ayrı ayrı türevi alınır. Peki çarpımın türevini hatırlayacak olursak nasıl çarpımın türevini alabiliriz? P fan eşittir. Önce sol tarafın türevi yani dP2 bölü dt sağ taraftakiyle çarpı V artı sağ tarafın türevi yani dV bölü dt çarpı P2. Devam ediyorum. Eksi başında var tabii hepsinin. dP1 sol tarafın türevini aldım bölü dt çarpı sağdaki olduğu gibi kalıyor. Sonra sağdakinin türevini alıyorum zamana göre soldaki çarpım olarak geliyor. Arkadaşlar burada sabitin türevinin sıfır olduğu bilgisini kullanarak şuradaki denklem çok basitleştirmiş olacağız. Şimdi pressure 2 sabit bir değer. Zamana göre değişmediği için şura komple sıfır. Tamam mı? Sıfır. Şurası yine komple sıfır. Ama volüm dediğimiz şey zamana göre bir akış olduğu için volumetric flow rate yani hacimsel debi miktarınca değişmekte. O zaman şunun bir karşılığı var. Ki onun karşılığı da dV bölü dt eşittir V üzeri 1 birimi ise metreküp bölü saniye olacaktır. Bu da eşittir arkadaşlar alan çarpı velocity dediğimiz alanla hızı çarparsak metrekare çarpı metre bölü saniyeden metreküp bölü saniye ulaşırız. O zaman şöyle bir ne çıkıyor? Denklem ortaya çıkıyor. P fan eşittir volumetric flow rate çarpı P2 eksi yine volumetric flow rate burada da var çarpı P1. Şöyle basitleştirecek olursak volumetric flow rate yani hacimsel debi eksi, çarpı P2 eksi P1. Biraz daha basitleştirecek olursak şurayı biliyoruz zaten. Şurası 50 arkadaşlar. 50 Pascal'lık bir artış olacak. Hatta Newton, ne Pascal olsun. Tamam, sıkıntı yok. Şuraya da A çarpı V diyelim. A çarpı V çarpı 50 Newton bölü metrekare. Alanımızı da biliyoruz arkadaşlar. 0.0707 idi. P fan eşittir 0.0707 metrekare çarpı Hızı bilmiyorum. Çarpı 50 Newton bölü metrekare. Şimdi komple bunun tamamının değeri 60 watt değil mi? 60 watt dediğimiz şey de 60 joule bölü saniye. O da 60 Newton metre bölü saniye olacak. Doğru mu? Şimdi buraya geliyorum. Velocity'yi yani hızı sol tarafta bırakıyorum. Eşittir diyorum. 60 Newton metre bölü saniye ile diğer buradaki görmüş olduğum değerleri bölü olarak yazacağım. Hatta şöyle bir kesirli bir ifade kullanalım. Aşağıda bir de saniye var. Şöyle saniye var. Tamam mı? 0.0707 metrekare bölü olarak gelecek. Bir de 50 Newton bölü metrekare de bölü olarak gelecek. Bakalım neler sadeleşiyor. Şimdi Newton'la Newton gitti. Şurada bölü metrekare ile bölü metrekare gitti. Metre bölü saniye kaldı. Dikkat ederseniz. Metre bölü saniye. Şurada kalacak olan değer metre bölü saniye eşittir. Bu işlemleri yaparsam şu saniyeyi 5 ile karıştırmayalım. Orada sadece saniye. 60 bölü 0.0707 çarpı 50 dersek 16.97 ki 17 diyebiliriz. 17 metre bölü saniye cevabımız olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde ortalama hızı bulduk. Baştan kısaca tekrar edecek olursak dedik ki fanın yaptığı iş basınç enerjisini arttıracak. Basınç değişimini 50 Pascal olarak biliyorum. Türev bilgimi kullandım. Bu da zaten şuna çıkıyordu. Şu formüle çıkıyordu işin ucu. Bunu sileyim. Hani türetmiş olduk zaten biz o formülü. Bu şekilde türev alarak yaptık. Basınç debisini, hacimsel debiyi bulmak için alanla hızı çarpacaktım. Hızı bilmiyorum zaten. Tek bilinmeyenim o. Denklemi oluşturdum. Bilinmeyen hızı hesapladım. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.